Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Luna Coin neden asla 1 doları göremeyecek bunu anlatıyor olacağım. Mevcutta yatırımı olan yüksekten almış arkadaşlar için gerçekten üzgün olduğumu belirtmek istiyorum. Oldukça zor bir ihtimal de olsa umarım yakın zamanda bir yükseliş görürüz. En azından zararınızın bir kısmını çıkartabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum giriş kısmını. Siz de hazırsanız eğer videomuza geçelim. Malumunuz Luna Coin marketteki en büyük 5. coin'di ve 120 dolar bandında seyrediyordu. Bu seviyede olduğu zamanlarda arkadaşlar, bu seviyedeyken arzı 950 milyondu. Yani piyasada 950 milyon Luna vardı. Ancak biz bu videoyu çektiğimiz an itibariyle şu anda piyasada 6.5 trilyonluk bir Luna var. Yani bu videoyu çektiğimiz an itibariyle 6.5 trilyonluk bir arzı var bu coin'in. Bu arz yüzünden 1 dolara yükselme ihtimali ne yazık ki yok. Elbette hani bir mucize gerçekleşir, bir şey olur. O zaman belki bir yükseliş görünür ama dediğim gibi şu an için herhangi bir ihtimal yok. Yükselmesi için 6.5 trilyonluk bir hacme ulaşması lazım ki bütün kripto para piyasası 1.2 trilyonluk bir hacme sahip arkadaşlar. Yani bütün kripto para piyasasından 6.5 kat neredeyse bir hacme ulaşması lazım ki o zaman bir yükseliş yakalasın. Onun dışında herhangi bir şekilde yükselme ihtimali ne yazık ki yok. Elbette burada anlattığımız herhangi bir şey kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sadece teknik analizde teknik göstergelerin bizlere gösterdiği şeyleri ben burada sizlere aktarıyorum. Bu tarz içeriklerden de anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Yeni gelişmeler yaşandıkça buradan, bu kanaldan paylaşıyor olacağım. Bilginiz olsun diyorum.